Lütfen birileri iyi olsun bari efendim. İyi misiniz? Keyifler inşallah en azından sizler de yerindedir. Neler yaptınız? Özleştik. Evet, ben de gerçekten çok özledim. Aşırı zormuş böyle. Bayağı zormuş hem de. Yani çünkü 5 senedir bir fiil, yani en kötü, en boktan ihtimalle haftada 5 gün yayın açan bir insan olarak yani 4 gün, 5 gün oldu. Tabii. Yani bu kadar gündür yayın açmamak inanılmazmış. Ben ömrümde bu kadar sıkıldığımı, bu kadar bunaldığımı, bu kadar isyan ediyorum, isyan <laughs> şeklinde evin içinde gezdiğimi hatırlamıyorum. Yani bu süreçte bir de kötü kötü şeyler oldu. Yani ben 3 Kasım'da benim başıma gelen kötüydü ama pek çok yayıncı platformu bıraktı. Pek çok yayıncı platformu bıraktıkça ben bilgisayarın başında kendimi tutamadım ve ağladım. Çünkü çok can sıkıcı, iğrenç durumlar yani. Ay neyse, konuşacağız efendim. Hepsini konuşacağız zaten. Bol bol vaktimiz var. Bol bol vaktimiz olduğu için bol bol konuşuruz diye düşünüyorum. Bakalım artık ne yapacağız bilmiyorum hep beraber. Üzücü ya, çok üzücü çünkü şunu fark ettim. Adı bit skandalına karışan insanlar ve neredeyse yaptığı kesin olan insanlar yayın yapmaya devam ediyorlar. Ama Twitch'te düzgün, kendi emeğiyle, kendi hakkını ayırarak diyorum, peşinden koşarak yayın yapmaya çalışan insanlar Twitch'i bırakıyorlar. O yüzden canım aşırı sıkıldı benim bu mevzuya. Ay. <laughs> Bir de peşinden gitmek isteyip de eli kolu bağlı olan insanlar var. Onlara apayrı canım sıkıldı. Kendimle ilgili yapmak zorunda olduğum şeyden bahsedeyim ben size. Öncelikle şunu söylemek istiyorum efendim. Hiç bilmeyenler için 5 Kasım günüydü sanırım. 5 Kasım günü pek çok yayıncı, ben ilk Zuhal'inkiyle başladı açıkçası. Ben Zuhal'inkini gördüm. Önce Uzay Zuhal'le başladı. Ardından Veneficus TV, ardından rekkitz ekibi, ardından Mert Günhan teker teker yayınlarını açtılar. Arya Zencefil, Miss Zencefil aynı şekilde yayınlarını bıraktıklarını söylediler. Bence çok büyük kayıp. Çünkü ben her zaman şunu savunuyorum. Platformlar büyük değil efendim. Millet şimdi elini avucuna ovuşturuyor pek çok arkadaş. Ne yazık ki onları da görüyorum. O da çok apayrı bir üzüntü durumu bu arada. Bazı arkadaşlar ellerini avuçlarına ovuşturuyorlar. Ben hatta yayında söyleyen birine bile denk geldim. Ama biliyorsunuz ki isim veremiyoruz o zaman, bize kızıyorlar çünkü. Bu insanlar gidiyor diye daha çok abone sayısının artacağını düşünen, daha çok izleneceğini düşünen, el ovuşturan arkadaşlar da var.
Allah onlara da akıl fikir versin. Çünkü platformu bizler büyütüyoruz ellerimizde. Buradaki hiçbir insan, yani hiçbir insan diyemem. Ama buradaki pek çok insan beni şahsen YouTube'dan tanıdılar. Beni şahsen Mansur Yavaş yayınından tanıdılar. Beni Twitch Watch YouTube videolarından tanıdılar. Beni Kısmetse Olur izliyor videolarından tanıdılar. Buradaki çok fazla insan beni YouTube'dan tanıdı. Mesela ben bir şekilde buraya kitle getirdim. Aynı şeyi Jahrein yaptı. Aynı şeyi eminim ki Purple Bix yaptı. Clumsy Kitty yaptı. Toktir yaptı. Zade yaptı. Eren Aktan yaptı. Mert Günhan yaptı. Uzay Uzay yaptı. Zencefil yaptı aynı şekilde. O yüzden öncelikle elini ovuşturanlar bence ellerinizi çok da ovuşturmayın. Çünkü birileri gittiği zaman yanında kitlesiyle beraber gider. Platformlar gelir geçer, biz <laughs> yayıncıyız. Bu arada destek mesajlarınız için ben ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ediyorum. Bütün yayıncı arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Her biri ya mesaj attı ya bizzat aradı, görüştü. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Her birine ayrı ayrı çok çok teşekkürler ediyorum gerçekten. Platform değiştiren arkadaşların yolları açık olsun bu arada. Benim ne haddime ama eğer ki benlik bir durum olursa her zaman buradayım. Yani buradayım dediğim her zaman böyle bir Instagram DM'si değil de abi Twitter'dan yazın. Çünkü Instagram DM kutusu artık yok olmuş durumda. Yani oradan hiç kimseyi okuyamıyorum. Twitter'dan her zaman yazın. Benim ne haddimedir ama eğer işime düşeceği bir şey olursa yani gerekli olursam bir yerde her zaman buradayım. Allah belamı versin ki bunu çok içten gelerek söylüyorum hepinize. Çünkü sözleşmem olmasaydı eğer birebir benim vereceğim karar buydu. Ben size açık söyleyeyim. Özellikle en son o numara ve ev adresi ifşalanma olayından sonra benim burama bir şey oturttular ve günlerce gitmedi. Eğer amacınız buysa amacınız kesinlikle işe yaradı bu arada. Çünkü benim burama bir şey oturdu ve günlerdir gitmiyor, gidemiyor bir türlü. Umarım belli bir süre sonra gidecek. Düzelecek diye düşünüyorum her şey. <clears throat> Yo, bu arada bu bilgi ifşa olayıyla ilgili şunu söyleyeyim. Partner Alp'e mail attım. Ya şimdi bir de şöyle çok sıkıntı bir durum var şu anda. Staff'ımız, benim staff'ımın en azından çok özel bir mazereti var efendim. Ben bunu söyleyemem ama çok özel bir mazereti var. Ben olduğunu biliyorum. O sebeple kendisiyle şu anda bir toplantı alamıyorum. Ama toplantı almak adına ben kendisine mailimi gönderdim. Eminim ki bu özel durum çözüldükten sonra kendisiyle bir toplantı alacağızdır ve ben de ne yapacağıma ne edeceğime bakacağım. Tekrardan söylüyorum, eğer ki sözleşmem olmasaydı çok ciddiyim. Direkt bugünkü yayınımı YouTube'dan açardım. Bugünkünü de geçtim. Yüksek ihtimalle ertesi gününe direkt olarak YouTube'dan yayınımı açardım. <sighs> Ama işte her şey insanın istediği gibi olmuyor. Yani çünkü YouTube'da da yani az buz değil. Ben şuna inanmıyorum abi. İnsanlar beni Twitch'te olduğum için seviyor kısmına ben inanmıyorum. İnsanlar bence beni ben olduğum için seviyorlar. Bu çoğu yayıncı için de aynı şey geçerli. Bizi biz olduğumuz için seviyorsunuz. Biz olduğumuz için izliyorsunuz. Biz olduğumuz için gelip abone oluyorsunuz. Derdinizi anlatıyorsunuz. Sohbet, muhabbet ediyorsunuz. Ha belki hani Twitch'ten izleyen, şimdi de mevcut olaylar da var. Belki ben bu kadar izleniyorumdur. Ama benim normal izleyici sayım 5000, 6000, 4000, yeri geliyor 3000. Ben o civarlarda gezinen bir yayıncıyım. Benimle beraber yani diyorum 1000 kişi gelir. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Böyle durumlarda da insanın gerçekten düşündüğü şey, yani bunu bilmiyorum ne kadar inanırsınız inanmazsınız ama gerçekten parayı düşünemiyorsunuz. Hakikaten düşünemiyorsunuz. Yani ben düşünemiyorum. Gerçekten düşünemiyorum ki çıkar yollarda aradım. Çıkar yolda bulmaya çalışıyorum. Yani bir süre boyunca ya burası düzelecek, ben size olacağım söyleyeyim, ya burası düzelecek ya da ben artık elimden gelen aksiyonu almaya çalışacağım bir şekilde. Ama bu süreçte yayın açmadıkça ben kendimi çok kötü hissediyorum. Abi. Ben gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. 5 senedir çünkü dediğim gibi hemen hemen her gün. Bu arada ekrana bildirimleriniz çıkmayacak. Abone olanlar, donate atanlar, bit atanlar haberiniz olsun. En azından böyle ben kendi şahsi önlemimi aldım. Ya burası düzelecek ya da bu iş böyle gitmeyecek. Yani gidemez çünkü. Ne yapacağız? Ne yapabilirim ki? İfşa olayıyla ilgili hukuki süreç başlatıldı. 3 kişinin tespit <laughs> edildi. Yani çok komik bu arada. Gerçekten yani yaşları maçları söylesem şok geçirirsiniz. 3 kişi çoktan tespit edildi. Daha yani biz işlemi başlattık. Ertesi günde bilgileri bulundu 3 arkadaşın. Bir iki yere de mailimizi gönderdik. Çünkü bazı platformlardan bilgi almak için mail göndermemiz gerekiyor. Onu bekliyoruz. O mailler geldikten sonra da onlarınki de çözülecek. Ama sadece bu işin içerisinde keşke sadece numara ifşası olsaydı ama sadece o yok. Ev adresi bulunmuş, inşallah birisi gebertir diyenler. Kendisi yapmış bunu bir araştırın diyenler. Yani ben kendim neden ev adresimi ve telefon numaramı ifşa edeyim? Böyle bir şey mümkün mü? Duyar ve prim kasma diyenler. Yani ne hakaretler. Yani işin içerisinde şu an hakaret var. İtibarsızlaştırma davası açıyoruz. Bir de üzerine kişisel verileri koruma kanununa uymamaktan dolayı biz davalarımızı açtık.
Çok üzgünüm ya. Gerçekten bu işin yani nasıl bu noktaya geldi anlayamıyorum. Şeyi söylemiştim bu arada. Partner Alp'e bilgilerimin çalındığı gün bir mail attım. Ve Twitch'ten bir özür aldım. Evet. Evet. Bugün maillerimi kontrol ettim. Hani işte böyle bir olayı yaşadığınız için çok üzgünüz. Hani işte gerekli hukuki süreçte size bilgileri vermeye gönüllüyüz tarzı bir şey aldık. Bir tane arkadaş <laughs> çok ilginçtir. Yani gerçekten sağ tık öğeyi denetleden bir arkadaş oturmuş, hiç üşenmemiş. Instagram'da o da coşmuş, hikayeler atmış. Güya bir de ben konuşmuyorum. İşin içinde olduğumu belli etmemek için. Benim adıma kendi müzisyen konuşuyor. Ne alaka abi? Yani ne alaka? Yok işte Pqueen'le benimkinin belli olmaması lazım. <laughs> Vallahi leaklenenlerde benim bit gelirim gözüküyor kardeşim. Benim bit gelirim ah böyle alnımın akıyla nah böyle duruyor. Nah böyle duruyor. Bir tane insan, hatta bir şey söyleyeceğim, zaten benimkine bakarak benim izleyici sayımla gelen bitsi değerlendirerek kimin yaptığını kimin yapmadığını çok büyük rahatlıkla çözümleyebilirsiniz. Çok büyük rahatlıkla çözümleyebilirsiniz. <laughs> Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki yayıncınız bu platformu terk ettiyse ben şahsi kanaatimi size söylemek istiyorum. Eğer ki abi buradaki herhangi bir yayıncıya güvenmiyorsanız lütfen bu uygulamayı kullanmayın. Twitch uygulamasını kullanmayın, Twitch sitesini kullanmayın. Kendi kendinize şeyinizi yapın. Efendim? Ekran chatimi unutmuşum lan. Ben kapattım gibi hatırlıyordum. Kapattım gibi hatırlıyordum vallahi. Kapatmamışım demek ki. <clears throat> Yani ben söyleyeceğimi söyledim efendim. Daha ötede de diyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi giden arkadaşlar, kalbim gerçekten sizinle. Yani yolunuz hep açık olsun. En iyi şeyler sizi bulsun inşallah. Bakalım biz de ilerleyen süreçte ne yapacağımızı göreceğiz artık. Ben bir konuşabilirsem <laughs> tabii inşallah. Hayırlısıyla. Ama dediğim gibi yani bu süreçte de yayın açmamak, çok özür diliyorum, bana gerçekten iyi gelmiyor. Ben yayın açtığım sürece mutlu oluyorum. Kendimi daha huzurlu hissediyorum. Kendimi daha mutlu hissediyorum. O yüzden bakalım. Bakalım artık. Göreceğiz efendim hep beraber. Değil ay falan düşünüyor musun? Yok hayır efendim. Benim bir YouTube kanalım var. Ben bu dakikadan sonra başka bir yere gideceksem eğer YouTube kanalıma giderim. YouTube'dan canlı yayınımı açarım. Devam ederiz öyle.
O şekilde devam ederiz artık. Yapacak çok da bir şey yok. <clears throat> Ya çünkü benim hani YouTube kanalımda az buz değil ki 1 milyon neredeyse. Aa ne? Haskaloğlu son tweet mi? Dur bakayım bir. Birisi bir şey dedi. Dur bakayım. Bu bekle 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 bekle. Twitch sözcüsüne neden kara para akladığını kabul eden yayıncıları bile banlamıyorsunuz sorusunu sordum. Kendileri benden kara para akladığını açıklayan yayıncıların isimlerini ve videolarını istediler. Klipleri Discord üzerinden gönderebilirsiniz. Ben size hemen tweet'i gönderiyorum. Helal olsun. İbrahim Haskaloğlu sana helal olsun. Vallahi sana helal olsun. Ya bu arada beklediğimiz çözüm belli. Yani bütün yayıncıların beklediği çözüm belli. Bu insanlar nasıl hala daha yayın açabiliyorlar? Ben bunu anlayamıyorum. En anlayamadığım mevzu da bu. Bu insanların şu anda yayın açamıyor olması lazım. Partnerliğini almak komik. Bits butonunu kapatmak komik. Aboneliğini kapatmak komik. Bunlar çok komik. Bunlar çok... Bütün yayıncılar Burcu. Bütün yayıncılar. Eksiksiz. Hepsi. Hepsi. Yani öyle bir tane isim diyemem. <clears throat> Öyle bir tane iki kişi değil yani. <clears throat> Yani direkt olarak banlayın ve bitsin gitsin yani. Bu kadar basit, böyle bir şey yapan bir insana nasıl müsamaha gösteriliyor ki ben anlam veremiyorum açıkçası. Pelin tam yayınlara başlayacağım zaman bu olaylar oldu. YouTube'da 131 takipçim var. Ne yapacağım bilmiyorum. Fikrini almak istedim. Abi şu an ne yapacağınızı ben o kadar bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum ya. Bilsem de söylesem keşke. <clears throat> En kötüsü hiçbir şey olmamış gibi takılanlar, ne anlamı var bu işin? Ay işte Aydın. <laughs> Konuşturma daha fazla. <laughs> Daha fazla konuşmayayım, bu sefer ben panyayım. O zaman daha da büyük olay kopar. Çok daha büyük olaylar kopar çünkü. <clears throat> Şu olaylar bir düzelsin öyle başlayayım bence. Nasıl yani Samuel? Yayın açmaya mı diyorsun? Abi ben kendim yani gerçekten yayın açmadığım zaman daha iyi olsam, yani şimdi kusura bakmayın çoğunuz belki de bunu yanlış anlayacaksınız ama ben kendimi iyi hissetmek adına yayın açtım bugün. Bundan sonraki yapacağım yayınları da öyle yapacağım. Ben Kütahya'da yaşıyorum. Evde çok sıkılıyorum. Bunu her fırsatta söylüyorum. Yani <sighs> sözleşmenin iptal olması için ban yemek öyle bozulmuyor. <laughs> Öyle bozulsun. Mehmet'in götünü açarız, yeriz banımızı. <clears throat> Biraz bekleyin yani minnak yayıncılar, azıcık bekleyin ne olursunuz. Bence bu ortamda yayın açmanız ne kadar sağlıklı ben bilemiyorum. Ya normalde de zaten ne kadar sağlıklı ben bilemiyorum da. <clears throat> Mehmet'in götü ne alaka bilmem, öyle konusu açılmışken Mehmet'in götüne getirmek istedim yine konuyu her zaman olduğu gibi. <laughs>